Merhaba. Şimdi bu grafiğimizde ha, bir de sözel olarak verilmiş. Şöyle sorumuz: Hasan iki bin yirmi bir yılında yılının başında bankadaki tüm parasıyla altın, gümüş ve platin değerli madenlerini satın alarak yatırım yapmıştır. Altın, gümüş ve platine yaptığı yatırımın dağılımı dairesel grafik ile gösterildiğinde daire diliminin merkez açılarının ölçüsü altın doksan derece, altını doksan, gümüşü yüz yirmi altı, platin de yüz kırk dört derece ol-, oluyormuş. Merkez açılarının ölçüsü sırasıyla bu şekilde oluyormuş. Hasan'ın bu yatırımdan iki bin yirmi bir yılında elde ettiği kar miktarları özdeş karelerle oluşturulmuş aşağıdaki sütun grafiğinde sıra belirtmeksizin gösterilmiştir. Hmm. iki bin yirmi bir yılının yılı sonunda bankadaki altın, gümüş ve platin madenlerinin değerleri birbirine eşit olmuştur. Grafiğinde sıra belirtmeksizin kar et-, iki bin yirmi bir yılında elde ettiği kar miktarları özdeş karelerle oluşturulmuş ve aşağıdaki sütun grafiğini belirtmek, sıra belirtmeksizin gösterilmiş. Hangisi hangisi belli değil. Ve iki bin yirmi bir yılında altın, gümüş, platin madenlerinin değerleri birbirine eşit olmuştur. iki bin yirmi bir yılı başında platine yapılan yatırım miktarı gümüşe yapılan yatırım miktarından iki bin dört yüz T L fazladır. Hmm. Şimdi tabii burada kar miktarları özdeş kareleriyle oluşmuş, sütun grafiğinde dahi verilmiştir. Şimdi tabii burada şey var, yani bakıldığında iki bin yirmi bir yılının başında platine yapılan yatırım miktarı gümüşe yapılan yatırım miktarından iki bin dört yüz T L fazla. Peki platinin merkez açısının ölçüsü gümüşün merkez açısının ölçüsünden kaç derece fazla? on sekiz mi? on sekiz. O zaman on sekiz dereceye iki bin dört yüz T L karşılık geliyormuş. Ya o zaman bir dereceye kaç karşılık gelir? iki bin dört yüz bölü iki bin dört yüz bölü on sekiz dediğimiz zaman tam bölünüyor mu? bir derece. O zaman şöyle diyelim. Hiç bir derece hesaplamayalım ya. Niye hesaplıyoruz? Hiç gerek yok. Şöyle yapalım. on sekiz dereceye, çünkü aradaki fark on sekiz. on sekiz dereceye iki bin dört yüz T L fazla karşılık geliyorsa doksan derece kaç? Şimdi on sekiz doksanın kaç katı? Şey doksan on sekizin kaç katı? beş katı. O zaman bunun da beş katı olacak. Altına beş katı gelecek. beş kere sıfır sıfır. beş kere sıfır sıfır. beş kere dört yirmi elde var iki. beş kere iki on iki elde on iki. on iki bin lira yatırım yapmış altına. Altına on bin. on iki bin.
Şuraya yazalım. Altına on iki bin lira yatırım yapıyor. Gümüşe yüz yirmi altı on sekizin kaç katı? yedi katı mı acaba? yedi kere sekiz elli altı. Aynen yedi katı. O zaman yedi kere sıfır sıfır, yedi kere sıfır sıfır, dört kere yedi yirmi sekiz elde var iki. iki kere yedi on dört, dört iki kere yedi on dört, iki elde on altı. Nasıl anladım yedi katı olduğunu? O sekizi neyle çarparsak sonra altılı bir şey çıkar oradan. Peki yüz kırk dört on sekizin kaç katı? Büyük bir ihtimal sekiz katı galiba. Evet. Olmaz sekiz olacak. Platinde yapılan yatırım sekiz olacak. Şimdi iki bin dört yüz. sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere sıfır sıfır, dört kere sekiz otuz iki elde var. üç kere sekiz on altı, üç elde on dokuz. on dokuz bin iki yüz T L yatırım yapmış bu arkadaşımız. on dokuz bin iki yüz T L yatırım yapmış. Şimdi tabii eşit olması için, birbirine eşit olması için e demek en fazla artış nerede olacak? Altında olacak. Yani mavi olan şey turun, sarı olan altınmış, yeşil olan gümüşmüş, platinde maviymiş. Şimdi ne kadar bir artış olur yani artış olacak? Şimdi on iki bine on iki bin artı kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş. beş x kare. beş x tane kare var. Bu neye eşit olacak? Yani on altı bin sekiz yüz yeşil kaç tane kare var orada? bir, iki, üç tane karemiz var. Artı üç x'e eşit olacak. Bu durumda üç x'i karşı tarafa attık. iki x on iki bini bu tarafa attım. on altı bin sekiz yüzden on iki bin çıkarsa altıdan iki çıktı dört, dört bin sekiz yüz mü? dört bin sekiz yüz. Demek bir tane kareye iki bin dört yüz lira karşılık geliyor. Bir tane kare iki bin dört yüz lira karşılık geliyor. Peki o zaman altın ne soruyor bize bu adam? iki bin yirmi bir yılında içinde altından elde ettiği gelir. Ha, o zaman iki bin dört yüz, hani bir tane kare iki bin dört yüz ya, altından beş x kadar kare elde etmiş. Nereden anladık altını? Çünkü en az altına yatırım yapmış. E, eşit olması için, bunların eşitlenmesi için en fazla artışın nerede olması lazım? Altında. O yüzden sarının altın olduğunu tespit ettik. Tamam mıyız? Şimdi bir tane kare iki bin dört yüze karşılık geliyorsa beş tane kare beş, iki bin dört yüzde beşi çarparsak kaçtı ya? Bulmuştuk aslında ama on iki bin miydi? Sanki on iki bindi ama beş kere sıfır sıfır, beş kere beş kere dört yirmi elde var ki aynen on iki bin. Cevap D şıkkı. Evet, cevap D. Yani burada ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Da, tabii ki grafikler arası geçiş oluyor. Hatta daireden sütuna geçişi çok soruyorlar ama daireyi sözel olarak ifade ettiklerini ilk kez karşılaştım. Son zamanlarda çözdüğüm sorulardan.